Gün doğarken artık gökyüzü sadece kuşlara ve bulutlara ev sahipliği yapmıyor. Bakışlarımız yukarı çevrildiğinde görünmeyen bir savaş alanıyla karşı karşıyayız. Sessiz, tozsuz ve kurşunsuz. Tarihte savaşlar toprak, su ve sınır hattı içindi. Ordular birbirine karşı dizilir, savaş naraları gökleri inletirdi. Ama artık o gökler savaşın ta kendisi oldu. iki bin yedide Çin, kendi uydusunu yok ederek dünyaya çok net bir mesaj verdi. Artık uzayda cephe olabilir. Bu olaydan yalnızca iki yıl sonra A B D Hava Kuvvetleri bünyesinde United States Space Force konsepti doğdu ve iki bin on dokuzda resmi olarak ilan edildi. Uzay resmi bir savaş alanıdır. Bu açıklama bir dönüm noktasıydı. Çünkü düşmanın artık sınırın diğer tarafında değil, başımızın tam üzerinde olabileceğini kabul ediyorduk. Dünyanın etrafında şu an beş binden fazla aktif uydu dönüyor. Bunların yaklaşık iki bin iki yüzü sadece Amerika'ya ait. Peki bu uydular yalnızca iletişim mi sağlıyor? Hayır. Birçoğu yüksek çözünürlüklü gözetleme, hedefleme, sinyal bozma, yönlendirme, hatta füze savunma sistemleriyle bağlantılı çalışıyor. Örneğin I K S otuz yedi B adında insansız bir uzay aracı yıllardır ne yaptığı bilinmeden dünya yörüngesinde dönüyor. Ve bu araç hakkında Pentagon'un resmi açıklaması şu: Test amaçlı görev yürütmektedir. Ama neyin testi? Kime karşı, ne zaman kullanılacak? Bunlar cevaplanmayan sorular. Bugün ülkeler arasında toprak haritası çizmek kolay ama uzayda sınır yok. Ve işte bu yüzden uzayda egemenlik kurmak, bir ülkenin gerçek süper güç olup olmadığını gösteren yeni ölçüt haline geldi. A B D, Çin, Rusya, Hindistan, İsrail. Hepsi de uzay silahlanmasına dair bağımsız projeler yürütüyor. Rusya, iki bin yirmide bir Amerikan uydusunun yakınına yerleştirdiği Inspecting Satellite ile tartışma yarattı. Çin'in Shijian yirmi bir adlı uydusu başka bir uyduyu yakalayarak yörüngesinden çıkardı. Bu, tarihsel olarak uzayda yapılan ilk fiziksel saldırıydı. Ama füze atılmadı. Barut kullanılmadı. Kan akmadı. Ama savaş gerçekleşti. Uzay, bir zamanlar insanların ilham aldığı bir sonsuzluktu. Şimdi ise gökyüzü, füze kalkanları, gözetleme araçları, hedef tanıma sistemleri ve algoritmik komutlarla çalışan ölüm makineleriyle dolu.
Modern savaşlarda bir şehir artık askerlerle değil, bir uydunun ekranında belirlenen koordinatlarla vuruluyor. Bu sessiz katiller ne toprakta iz bırakıyor ne de savaş ilanı gerektiriyor. Ve en korkuncu, onlar her zaman oradalar. Görünmezler ve her şeyi görüyorlar. Hatta artık gökyüzünden uçaklarla aşılama yapıyorlar. Ve şimdi gökyüzü sadece bir sınır değil, küresel bir oyun alanı haline geldi. Devletler, özel şirketler ve görünmeyen güçler uzayın derinliklerinde gözlerden uzak, sessiz bir savaş yürütüyor. Her uydu, her radar, her sinyal bilgi toplamak için bir casus, gücü elinde tutmak için bir koz. Peki bu sessiz savaşta biz sıradan insanlar nerede duruyoruz? Gökyüzü kime ait? Hazırsanız videoyu beğenip kanala abone olduysanız başlıyoruz. Yeryüzünde sınırlar var. Peki ya gökyüzünde? Dünyayı saran görünmez bir kalkan hayal edin. Hiçbir füzenin, virüsün, elektromanyetik dalganın geçemediği, bir ülkeyi tanrı gibi görünmez kılan bir teknoloji. Ve o teknoloji sessizce inşa ediliyor. A B D'nin dikkatle izlediği bir sistem vardı. İsrail'in Iron Dome savunma teknolojisi. Gazze'den gelen kısa menzilli füzeleri havada yok eden bu sistem sadece fiziksel değil, psikolojik bir kalkandı. Ancak Amerikan savunma stratejistleri bu teknolojinin yatayda değil, dikeyde genişletilmesi gerektiğini savundu. Yani gökyüzü tam anlamıyla kapatılmalıydı ve böylece ortaya yeni bir strateji çıktı. Golden Shield, Altın Kalkan. Pentagon belgelerinde geçen bu proje, atmosferin dışına yerleştirilecek uydu destekli savunma kalkanlarıyla A B D'de hava sahasını değil, tüm kıtayı koruma amacı güdüyordu. Bu artık sadece bir savunma değil, bir imparatorluk projesiydi. Bu projenin ön saflarında sadece ordu yok. Silah sanayi devleri Lockheed Martin, Raytheon ve ilginç bir şekilde SpaceX var. Elon Musk'ın sivil gibi görünen yüzünün arkasında DARPA, Defense Advanced Research Projects Agency ile yapılan çok sayıda anlaşma bulunuyor. Starlink uydularının bazıları, geleneksel iletişim ağından farklı olarak şifreli askeri veri taşımak üzere yapılandırılmış.
Bazı raporlara göre bu uydular gelecekte balistik füzeleri yörüngede durduracak, güneş patlamalarına karşı elektromanyetik kalkan oluşturacak ve hatta düşman uydularını hedefleyebilecek. Bir başka deyişle Tanrı'nın gözü artık teknolojide gizli. Altın kubbe ifadesi tesadüfi değil. Bu kod adı eski Yahudi metinlerinde geçen Tanrı'nın kudret kubbesi temasına dayanıyor. Özellikle kabalistik metinlerde geçen Sefirot şeması yukarıdan aşağıya akan bir enerji zincirini temsil eder ve bu sistemin merkezinde ilahi koruma kavramı yer alır. Bugün A B D Savunma Bakanlığı'nın Yahudi ve Evangelik danışmanlar eşliğinde koruma ağı kurması bu sembolizmin teknolojik yansıması olarak görülüyor. Bazı araştırmacılar bu projeyi göğe uzanan Babel Kulesi'nin modern versiyonu olarak tanımlıyor. Modern savaş sadece füzeyle yapılmaz. Ele geçirilmiş bir elektrik şebekesi, manipüle edilmiş bir G P S, çökertilmiş bir borsa. A B D, Altın Kubbe projesi kapsamında sadece fiziksel saldırılara değil, dijital saldırılara karşı da bir siber atmosfer kurmak istiyor. iki bin yirmi ikide açıklanan Joint All Domain Command and Control programı, tüm ordu birimlerini yapay zeka destekli bir dijital zeka ağı ile birbirine bağladı. Bu ağ sayesinde bir saldırı daha gerçekleşmeden algılanıyor, analiz ediliyor ve yapay zeka tarafından anında cevap üretiliyor. Tanrı gibi her yerde olan, her şeyi gören, her şeyi yöneten. Bu sistem bir tür dijital kahin gibi çalışıyor. Bu kadar gelişmiş bir kalkan sadece bir savunma sistemi mi? Yoksa dışlama mekanizması mı? Çünkü bu kubbenin dışında kalan herkes potansiyel tehdit olarak algılanıyor. İçeri girebilmek için veri, sadakat, biyometrik iz ve ideolojik uyum gerekiyor. Tıpkı Orta Çağ'ın kutsal alanları gibi, içeride olanlar seçilmiş, dışarıdakiler hedef. Starlink, Elon Musk'ın şirketi SpaceX tarafından başlatılan, dünya çapında internet sağlamak üzere yörüngeye yerleştirilen alçak irtifa uydularından oluşan bir ağ. Ama bu ağ sadece bir teknoloji harikası değil. Bugün itibariyle altı binden fazla Starlink uydusu, dünyanın her yanını örümcek ağı gibi sarmış durumda. Bu sayı, geleneksel telekom şirketlerinin toplamından fazla. Ve SpaceX, iki bin yirmi yedi yılına kadar bu sayıyı kırk iki bine çıkaracağını açıkladı. Peki neden? İnternet sağlamak için mi? Yoksa gökyüzünü ele geçirmek için mi?
iki bin yirmi ikide Rusya-Ukrayna savaşı başladığında Kiev hükümeti tüm internet altyapısını kaybetmişti. Saatler içinde Elon Musk bir açıklama yaptı. Starlink Ukrayna'da aktif edildi ve anında bağlantı sağlandı. Ama sadece internet değil. Ukrayna ordusu Starlink üzerinden drone hedefleme yaptı. Sinyal bozucu bölgelere karşı şifreli iletişim sağladı. Koordinat paylaşımı, uydu destekli nokta atışı saldırılar ile gerçekleşti. Bu durum üzerine Rusya Dışişleri Bakanlığı sert bir açıklama yaptı. Elon Musk artık tarafsız değil, çatışmanın içindedir. Bu olay Starlink'in sivil değil, askeri potansiyelini açığa çıkardı. Elon Musk resmi olarak bir girişimci olabilir ama Pentagon'la yapılan sözleşmeler bunu gölgede bırakıyor. iki bin yirmide A B D Savunma Bakanlığı, SpaceX'le gizli iletişim ağı kurulması için sözleşme imzaladı. Starlink uydularının bir kısmı şifreli askeri frekanslar üzerinden çalışacak şekilde modifiye edildi. iki bin yirmi birde Starlink, Joint Warfighter Cloud Capability programına dahil edildi. Bu sistemin amacı neydi? Tüm Amerikan ordusunu uzay tabanlı bir ağ ile eş zamanlı ve yapay zeka destekli çalıştırmak. Artık bir askeri komutan cephede değil, yörüngedeki uydudan emir veriyor. Starlink uyduları yörüngede sadece veri taşımaz. Aynı zamanda yeryüzündeki cihazları anlık izleme, veri trafiğini kayıt altına alma, radyo frekanslarını bozma ya da yönlendirme yeteneğine sahip. Bu, geleneksel iletişim ağlarının dışında kalan bağımsız bir gözetim sistemi demektir. Üstelik bu sistem bir devletin değil, özel bir şirketin elindedir. Bu nedenle denetlenemez, sorgulanamaz ve gerektiğinde uluslararası hukuk dışı çalışabilir. SpaceX'in planladığı Starlink terminali sadece kırsal internet sağlamak için değil, aynı zamanda uçaklar, gemiler, zırhlı araçlar ve insansız hava araçları için küresel bağlantı altyapısı kurmayı hedefliyor. Bu terminalle birlikte askeri araçlar bulut sistemine anlık bağlanacak. Yapay zeka tarafından yönlendirilen dronlar eş zamanlı operasyon yapabilecek. Yeryüzü ile gökyüzü arasında kesintisiz bir savaş ağı kurulacak. Ve en ürkütücü olansa şu: bu ağ bir ulusa ait değil, bir kişiye ait. Ve o kişi gökyüzünü yeniden tanımlıyor. Elizabeth'in Çin ve İsrail gibi ülkeler savaş stratejilerini artık yapay zeka destekli sistemlere devretmiş durumda. Pentagon'un resmi belgelerinde bu strateji şu ifadeyle yer alıyor.
Algorithmic Warfare, algoritmik savaş. Bu yeni sistemde düşman hedefi tespit etme, tehdit seviyesini analiz etme ve gerekirse ölümcül karar verme süreci yapay zeka tarafından gerçekleştiriliyor. Üstelik insan müdahalesine ihtiyaç duymadan. iki bin on yedide Google'ın A B D Savunma Bakanlığı'yla yürüttüğü Project Maven, yapay zekanın savaş alanına ilk adımıydı. Bu projede amaç, dronlardan alınan görüntüleri analiz eden yapay zeka algoritmaları geliştirmekti. Amaç şuydu: sivil mi asker mi? Tehdit düzeyi ne? Ne zaman yok edilmeli? Yapay zeka bu sorulara saniyeler içinde yanıt verebiliyordu. Google'daki mühendislerin bir kısmı projeye etik sebeplerle karşı çıktı. Ancak Pentagon durmadı. Çünkü bu teknoloji insani duyguları dışarıda bırakarak daha temiz öldürme gücü sağlıyordu. Lethal Autonomous Weapon Systems yani ölümcül otonom silah sistemleri, yapay zeka tarafından yönetilen, hedef seçme ve imha yetkisi olan sistemlerdir. Bu silahlar, dronlar, kara robotları ve sualtı insansız araçları şeklinde olabilir. Örneğin İsrail'in kullandığı Harpy adlı sistem, düşman radarlarını tespit edip kendi kararına göre yok edebiliyor. Hiçbir insan onayı olmadan, hiçbir geri dönüş şansı olmadan. Bu sistemlerin çalıştığı düzlemde ahlak, merhamet ya da ikinci şans yok. Sadece karar ver, yok et mantığı var. Çin, Military Civil Fusion stratejisi kapsamında üniversiteler, teknoloji şirketleri ve orduyu tek bir sistemde birleştirdi. Amaç, yapay zekanın psikolojik savaş, siber saldırılar ve iklim manipülasyonu gibi alanlarda etkin kullanımı. Rusya ise Uran dokuz adlı yapay zekalı zırhlı sistemleri Suriye'de test etti. Bu sistemler hedef analizini anlık yapabiliyor ve insan gözüyle fark edilemeyecek detayları tanıyabiliyor. Bu artık insanlar arasındaki savaş değil, kodlar arasındaki savaş. Yapay zeka artık sadece bir araç değil, bir karar verici, bir yönetici, bir infazcı. Üstelik bu sistemlerin her biri sürekli öğreniyor. Yani bugün verdiği karar yarınkinden daha gelişmiş olacak. Bu onu zamanla karar mekanizmasının yerine geçecek bir varlık haline getiriyor. Ve belki de gelecekte savaş kararları bir insan tarafından değil, hiç tanımadığımız bir yazılım tarafından verilecek. İnsanlık, kendi gölgesinden daha hızlı hareket eden, vicdanı olmayan bir şeye karşı savunmasız kalacak. yirmi birinci yüzyılın gerçek kaynağı artık toprak değil, veri. Her an, her yerde, her hareketimiz dijital bir iz bırakıyor. Sosyal medya beğenilerin, G P S konumun, tıklama sürelerin, uyku düzenin ve hatta yürüyüş hızın bile. Tüm bunlar birer veri profili oluşturuyor. Ve bu profil, sigorta şirketinden siyasi danışmana, reklamcıdan istihbarat servisine kadar herkese satılabiliyor.
Veriyi kontrol eden, insan davranışını kontrol eder. Veri artık bir kaynak değil, egemenlik aracı. Peki bu veriler nasıl kullanılıyor? Cevap, algoritmalar. Algoritmalar, kararları yönlendiren sessiz mühendislerdir. Ne izleyeceğini, neye inanacağını, ne satın alacağını onlar belirler. Bu sistemde insan, özgür olduğunu sanırken yönlendirilmiş bir illüzyonun içindedir. YouTube'da sana gösterilen videolar, Instagram'da önerilen içerikler, Google'da ilk çıkan haberler. Tüm bunlar senin yerine karar veren ama fark ettirmeyen sistemlerdir. Ve bu sistemlerin sahibi çok uluslu şirketler ve onların arkasındaki algoritma mühendisleridir. Çin'in iki bin on dört yılında başlattığı sosyal kredi sistemi, gözetimin geldiği en uç noktalardan biri. Bu sistemle vatandaşlar sürekli izleniyor, davranışlarına puan veriliyor ve düşük puan alanların uçak bileti alması bile yasaklanıyor. Yüz tanıma teknolojisiyle donatılmış milyonlarca kamera, bireysel davranışı devlet politikasına dönüştürüyor. Dijital gözetim artık sadece güvenlik için değil, kontrol ve disiplin için kullanılıyor. Batı dünyası bu sistemi eleştirirken, aynı gözetim mekanizmalarının farklı biçimlerini Meta, Amazon, Google ve Apple gibi şirketlerde inşa ediyor. Fransız filozof Michel Foucault, yirminci yüzyılda panoptikon toplumundan bahsederken bir hapishane modelini anlatıyordu. Görünmeden gözetlemek, herkesin kendini izleniyormuş gibi hissetmesini sağlamak. Bugün bu model, sosyal medya ve akıllı cihazlar aracılığıyla hepimizin cebine yerleşti. Sadece devlet değil, artık şirketler de bireyin zihinsel eğilimlerini, psikolojik zayıflıklarını, alışveriş reflekslerini görüyor, kaydediyor ve kâr için kullanıyor. Gözetim kapitalizmi artık bir ekonomi değil, bir rejim biçimidir. Afrika'daki onlarca ülke kendi internet altyapısını kuramadığı için Google'ın Loon balonları üzerinden bağlanıyor. Asya'da, Latin Amerika'da, Orta Doğu'da kullanılan birçok dijital sistem batılı firmalar tarafından kontrol ediliyor. Bu durum yeni bir soruyu gündeme getiriyor. Veri altyapısını kontrol eden, o ülkenin demokrasisini de kontrol eder mi? Cevap aslında çok açık. Evet. Çünkü algılar yönlendirildiğinde seçimler, yönelimler, kriz tepkileri bile dışarıdan kodlanabilir hale gelir. Bu da bizi dijital sömürge düzeninin merkezine götürür. Bağımsızlık artık bayrakla değil, sunucuyla kazanılıyor.
İsrail'in dünyaca ünlü hava savunma sistemi Demir Kubbe, gökyüzünden gelen roketleri milisaniyeler içinde havada yok edebiliyor. Ama bu sistem sadece mühendislik başarısıyla mı sınırlı? İsrail Savunma Bakanlığı'na göre Iron Dome'un geliştirildiği süreçte Tora'dan ve Tevrat'tan ilham alındı. Bazı askeri doktrinlerde sistemin adı bile Tanrı'nın eli metaforuyla anılıyor. Bu sistemin yazılım mimarlarından bazıları röportajlarında şunu açıkça söylüyor. Biz sadece bir kalkan yapmadık. Tanrı'nın halkına gökyüzünden inen bir koruma kodladık. Yani bu sadece savunma değil, dini bir inşa. Işıklar, koruyucular, ateşten gelen cezalandırıcılar, bugün birçok askeri ve teknolojik sistemin mitolojik temeli haline getiriliyor. Örnekler: David's Sling, geliştirilen ikinci savunma hattı, Davut'un sapanından ilhamla isimlendirildi. Arrow füze sistemleri. Adını eski ahitteki Tanrı'nın gökten fırlattığı adalet oklarından aldı. Bu, basit bir isimlendirme değil. Bu, dini inançların askeri psikolojiye entegre edilmesidir. İsrail Silahlı Kuvvetleri'nde birçok birlik, operasyona çıkmadan önce Tevrat'tan pasajlar okuyor. Bazı birlikler ise sistemleri açarken dijital panellerdeki giriş ekranlarında duayla senkronize edilmiş semboller kullanıyor. İsrail'in en büyük yazılım şirketlerinden birinin C T O'su Time dergisine verdiği röportajda şu ifadeyi kullandı. Kodlarımızda semboller var. Onlar sadece dijital değil, metafizik bağlantılar da içeriyor. Tanrısal bir senkron yaratmaya çalışıyoruz. İYEB'deyiz. İsrail işbirliğiyle geliştirilen bazı yapay zeka destekli sistemler, dini metinleri tarayarak stratejik veri çıkarımı yapıyor. Yani bu sistemler kehanet metinlerini okuyor, süreçleri analiz ediyor, tarihsel döngüleri modelleyerek strateji öneriyor. Bu sistemler artık geçmişi değil, kehanetleri işliyor. Ve kimilerine göre bu sistemler geleceği Tanrı'nın perspektifinden görmeye çalışıyor. Bu iddialar komplo değil, resmi akademik makalelerde tartışılıyor. Örneğin I D C Herzliya Üniversitesi'nde dini kodların teknolojik algoritmalara etkisi üzerine yapılmış doktora tezleri mevcut. Bu teknolojiler sadece korunmak için değil, inançla motive edilmiş bir gücün temsili haline geliyor. Peki bu neyi değiştiriyor? Bir orduya sadece silah değil, ilahi bir anlam da veriyor. Bir roket savunma sistemi, bir dua kadar kutsal ilan edilebiliyor. Ve o kutsallıkla donatılan teknoloji eleştirilemez hale geliyor. Bu, dini meşruiyet ile dijital şiddetin birleştiği bir alan.
Geçmişte savaşlar şu şekilde başlardı. Topraklar işgal edilir, bombalar atılır ve askeri birlikler yürüyüşe geçerdi. Ama artık savaş sessiz, görünmeyen ve sürekli. Savaş kelimesinin tanımı değişti. NATO'nun iki bin yirmi üç raporuna göre artık savaş beş cephede yürütülüyor. Kara, hava, deniz, uzay ve siber. Ve bugün bu beş cephenin en az üçü aktif. Savaş başladı ama siz sadece enflasyonu fark ettiniz. Savaş başladı ama çocuklarınız sadece TikTok izledi. Savaş başladı ama televizyon bunu göstermedi. iki bin yirmiden bu yana dünya çapında enflasyon bir savaş silahı gibi işliyor. A B D'nin faiz politikaları gelişmekte olan ülkelerde ekonomik yıkım etkisi yaratıyor. Rusya'ya uygulanan SWIFT ambargosu finansal abluka taktiği olarak kullanıldı. Çin'in nadir toprak elementleri üzerindeki ihracat kısıtlamaları teknolojik kıtlık tehdidi oluşturdu. Ekonomi artık sadece zenginleşme değil, bir ulusu diz çöktürme aracı. Silahlar susabilir ama dolar konuşur. Dünyada her otuz dokuz saniyede bir siber saldırı gerçekleşiyor. Ve bunların çoğu artık bireyleri değil, devletleri ve altyapıları hedef alıyor. İran'ın nükleer santrallerine yönelik Stuxnet saldırısı, A B D-İsrail ortak operasyonu. iki bin on beş yılında Ukrayna'da elektrik şebekesine yapılan karartma saldırısı. Çin'in A B D federal kurumlarını hedef alan casus yazılım saldırıları, Microsoft uyarıları. Siber saldırılar, savaş ilanı olmadan savaş yapmanın yolu haline geldi. Ve bu savaşlarda kurşun yok, kan yok ama etkisi. Bu bölümün en sinsi cephesi burası. Artık tanklar değil, trend konular zihinleri işgal ediyor. Seçimler sosyal medya üzerinden manipüle ediliyor. Deepfake videolar ile bilgi kirliliği oluşturuluyor. Duygusal frekansları hedef alan içerikler ile psikolojik cephe açılıyor. Bir ulusun fikirlerini kontrol edersen, geleceğini de kontrol edersin. Bir savaş başladı. Ama bu savaş, toprak için değil, bilinç için. Petrol için değil, veri için. Bayrak için değil, algoritma için. Ve bu savaşta asker üniforma giymiyor. Tanklar değil, cep telefonları devriye geziyor. Propaganda afişleri yerine sponsorlu gönderiler çalışıyor. En büyük tehlike ise şu: bu savaşın başladığını fark edemeyenler çoktan kaybetti.
bin dokuz yüz altmış yedide imzalanan Dış Uzay Antlaşması, Outer Space Treaty, der ki, uzay tüm insanlığın ortak mirasıdır. Hiçbir ulus egemenlik iddia edemez. Bu romantik ifade kağıt üzerinde kaldı. Çünkü yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde A B D, Ay üzerinde mülkiyet haklarını konuşmaya başladı. Çin, Ay'da madencilik planları yaptı. Hindistan, Ay'ın güney kutbuna bayrak dikti ve özel şirketler gökyüzünü ticari mülk gibi pazarlamaya başladı. Peki bu noktada soru şu: ortak miras kavramı kimin kasasında işlem görüyor? SpaceX'in Starlink projesiyle birlikte artık gökyüzü yalnızca kutsal değil, ticarileşmiş bir veri yolu. SpaceX altı binden fazla uydu fırlattı. Amazon'un Project Kuiper'ı üç bin iki yüz otuz altı uydu planlıyor. OneWeb ise altı yüz kırk sekiz uyduluk sistemini tamamlamak üzere. Bu uydular sayesinde veri akışı kontrol ediliyor. İnternet bağımsızlaştırılıyor gibi görünse de aynı zamanda dijital kolonileşme yaşanıyor. Gökyüzü artık fiber optik kablolarla örülmüş görünmeyen bir ağ. Ve bu ağın üzerinde sadece bilgi değil, güç dolaşıyor. Fransa Savunma Bakanlığı iki bin yirmi birde şu açıklamayı yaptı. iki bin yirmi üçte itibaren uzayda bir güvenlik kuvveti kuracağız. Artık gökyüzü de egemenlik alanımızdır. Aynı yıl Rusya kendi uydularını yok edebilecek anti-uydu silah testleri yaptı. Çin ise Shijian isimli robotik uydusuyla başka uyduları ittirebilecek, yörüngeden çıkarabilecek bir kabiliyete sahip olduğunu gösterdi. Ve o yıllarda medyada nedense bu tarz hareketlenmelere dair herhangi bir bilgi yer almıyordu. Pandemiden dolayı insanlar korkuyla yaşıyor, korkuyla kontrol ediliyordu. Demek ki bazı şeyleri görünmez yapmak için insanları başka şeylerle meşgul etmek gerekiyormuş. Dünyada bir metrekarelik arazi için bile binlerce sayfa mülkiyet belgesi gerekirken, uzayda binlerce kilometre karelik alanlar hiçbir uluslararası denetime tabi olmadan özel şirketlerin kontrolüne geçti. NASA'dan bir mühendis iki bin yirmi üçte verdiği demeçte şunu söyledi. Şu anda uzayda kimsenin kontrol edemediği bir veri egemenliği savaşı var ve bu savaşta en çok yatırımı yapan galip gelecek. Bu aslında ulusal egemenlik kavramının yıkılmasıdır. Ve yerine geçen şey veri lordluğu, gökyüzünü kontrol etmek demek, İnterneti kontrol etmek demek, navigasyonu, zamanlamayı, askeri operasyonları yönlendirmek demek, küresel iletişimi, medyayı, bilgiyi filtreleyebilmek demek. Kimin uydusu varsa, o gökyüzünün efendisidir.